İkinci düstur, senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun. Fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Her dediğin doğru olmalı fakat her doğruyu demek doğru değildir. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam nasihatı bazen damara dokundurur, aksül amel yapar. Şimdi hak söyleyeceğiz ama onu her yerde söyleme hakkına sahip değiliz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla sözümüz hak olduktan sonra onu söyleme hakkımız niye olmuyor diye bir sual geliyor.
Evet. Evet.
Veya şöyle de denilebilir. Ne gibi durumlarda hakkı söylememek lazım?
Evet.
Yani hak olduğu halde hakkı söylemenin yerleri var demek ki. Onlar nedir? Evet.
Şimdi büyüklerimiz demişler ki
Hı hı.
söylediğin şeyin esası da hak olacak, usulü de hak olacak.
Ha.
Kaidedir bu.
Evet.
Ve bunu şöyle formüle etmişler. Usul esastan mukaddemdir.
Daha önceliklidir.
Evet. Usul esastan mukaddemdir. Önceliklidir yani hak olarak. Dolayısıyla evet.
Yani benim, özür dilerim. Sözüm hak, faydalı, doğru ama usulüm kötü olabilir mi?
Hak o esas. Evet. Evet. Usulün kötü olduğu yerde onu söylemeye hakkın olmuyor.
Ha, tamam.
İşin formülü bu yani. Bunu çözdük mü? Mesela çözülüyor. Mesela diyelim ki cömertlik iyi midir?
Allah razı olsun. İyidir.
İyidir. Şu anda siz buranın sorumlusu olarak cemaat namına siz cömertlik yapabilir misiniz?
Hmm.
Bak, esas cömertlik, o güzel. Ama usul kendi namınıza yaptığınız vakit cömertlik güzel olur, hak olur.
Evet.
Siz başkalarının temsilcisi olduğunuz takdirde başkalarının namına fedakarlık ve cömertlik yaptınız mı? Burada usul yanlış olduğundan dolayı şey yapamazsınız.
İsraf olur.
Yapamazsınız. Evet, hak olmuyor. O zaman hak haksızlığa dönüşmüş oluyor. Anladın mı? Bu bir misal.
Evet.
Mesela hakkı birisine karşı söylemek hak mıdır?
Evet.
Haktır. Peki bir çocuk babasının gördüğü bir yanlışını yüzüne bağırarak, tahkir ederek, tenkit ederek, başkalarının yanında yere batırmak suretiyle söylemesi usul yönden hak mıdır?
Yere batırarak. Değil.
İşte her söylediğin hak olsun, her hakkı söylemeye senin hakkın olmaz.
Anlatabildim mi abi?
Doğru.
Şimdi bu şeylerin hepsini mesela diyelim ki müsamahakar ve yumuşak huylu olmak hak mıdır?
Haktır.
Haktır ya. Müsamahakar olmak İslam'ın bir emridir.
Güzel, güzel bir haslet.
Yumuşak huylu olmak. Peki bir zalim ülke, devlet, idareci almış ordusunu senin ülkene gelip saldırıyor. Sen burada müsamahakar olalım canım, dinimizin emridir. Hak olan budur demen hak olur mu?
Olmaz.
İşte bak. Usul haktır. Yumuşak huylu olmak. Ama esas haktır yumuşak huylu. Ama usul burada yanlış olduğundan dolayı burada farklı bir usule gitmek lazım. Burada karşı zalime karşı, yani karşıdan gelen zalime karşı senin çok İslam'ın izzetini muhafaza edecek şekilde bir izzetli duruma girmen hak oluyor. Dolayısıyla o hakkı yapmak senin hakkın olmuyor. Yumuşak huylu ve müsamahakar olmak. Burada ikinci hak olan tarafı tutacaksın. Zalime karşı İslam'ın izzetiyle mukabele etmek.
Bunu her şeye tatbik edebiliriz değil mi?
Her şeye tatbik edebiliriz.
Usul ve niyet, usul ve esas.
Evet. Evet. Usul ve esas. Esas da hak olacak.
Usul daha kolay.
Usul da hak olacak.
Evet.
Ama usul esastan mukaddemdir.
Mukaddem.
Kaydı bu yani.
Maşallah. Yine ben birkaç <clears throat> örnek manasında mesela Jön Türklerin bir kısmı demiş ki kör adama kafire kafir demeyiniz. Çünkü ehli kitaptır demişler. Üstada soruyorlar bunu münazaratta. Üstadımız da buyuruyor, kör adama hey kör demediğiniz gibi kafire de kafir demeyin diyor.
Evet.
Yani şimdi kafirle benim niyetim, esasım ona hakkı anlatmak. Ama usulüm ona hey kafir diyerek hakkı anlatmak, böyle bir usul takip etmek olursa o zaman ben hakkı anlatmayı şey yapmış olurum değil mi?
Evet. Evet. Yanlış. Tabii. Tabii. Eziyet etmiş olursun.
Zarar vermiş olurum. Hem ona eziyet etmiş olurum, hem elimdeki esası da zayi etmiş olurum.
Eziyet etmiş olursun. Tabii. Aynen öyle.
Onun için eziyettir diyor. Eziyetten nehi var. İşte hadis-i şerif meali. Kim zimmi olan birine eziyet ederse ben onun hasmı olurum.
Bu kadar.
Evet.
Men âza zimmiyen fe ene hasmuhu.
Evet. Dolayısıyla ben ona kafir desem, işte hakaret etsem, işte şunu desem, bunu desem, ona ben elimdeki hakikati anlatamayacağım demektir bu.
Aynen.
O zaman adamı kaybettik yani gitti.
Tabii. Allah razı
Bir tane örnek vereyim Asr-ı Saadet'ten. Adam yani Bedevi daha doğrusu gelmiş yani bir vesileyle Müslüman olmuş. Hazreti Peygamber'e biat etmiş vesaire. Ama adam öyle uygunsuz bir hareket yapıyor ki mescide geliyor, küçük abdestini yapıyor.
olsun.
Şimdi bunu görünce insanlar koşuyorlar falan. Ya <laughs> böyle bir çirkin bir şey yapılabilir mi?
Ne yapıyorsun falan.
Şimdi burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o adama dese ki terbiyesiz herif. İşte haddini bilmez adam. Burası bunun yeri midir? Ne kadar sen yani uygunsuz bir hareket ediyorsun ve çeşitli şekillerde tahkir etse doğru, haktır yani. Adam hak ediyor da. Ama bu büyük bir zarar olur. O adamın bir daha mescide gelmemesi, belki peygamberimize karşı manen içinde bir kin beslemesi, belki İslamiyet'ten soğuması falan bir sürü sıkıntıya sebebiyet verebilir.
Aynen öyle.
Peygamberimiz orada şu tavrı gösteriyor. İnsanlar koşuyorlar buna engel olmak için adam oraya o şeyini yapmasın diye. Peygamberim bırakın diyor. Bırakın bitirsin.
İnşallah.
<laughs> Bitirsin. Bitirdikten sonra da diyor ki su getirin diyor. Orayı temizleyin. Yani şunu demek istiyor. Suyla orası temizlenir. Ama biz o adamı tahkir edip, hakaret edip işte hak ettiği şeyi ona söyleseydik, hak olduğu halde söyleseydik, o adamın telafi edilmez bir yola sokabilirdik. Onun temizlenmesi mümkün olmayabilirdi. Ama suyla orayı yaptığı necis şeyi temizleyebiliriz.
Evet, temizlemek mümkün.
İşte bu da bir usul değil mi?
Allah razı olsun. Aynen. Şimdi özetle ben şöyle anlıyorum da ya buradaki düsturların her birisi bir altın suyla yazılıp her bir cemaatin hizmet biriminin merkezlerine konması lazım.
Hı. Evet.
Enteresan şey. Şimdi bir hadis-i şerif var ya,
Evet.
bir münker gördüğünüz vakit ya elinizle ya dilinizle ya da kalbinizle düzeltin diyor ya.
Hı. Hı.
Şimdi buradaki makamları karıştırdığımız vakit usul olarak haktan çıkmış oluyoruz.
Hı.
Mesela alimler diyorlar ya, el devlettir.
Evet.
Dil alimlerdir, mürşitlerdir. Kalp de avamlardır. Hatta imanın en düşük mertebesi diyorlar ya. Şimdi burada elin yapması gereken bir vazifeyi kalp ile yaparsa orada zulmetmiş oluyorlar.
Evet. Hı.
Yani şu anda bir münker görüldü. Ben bir halk olarak nasıl davranacağım? Halk olarak nasıl davranacağım? Devleti ilgilendiren bir şey var. Bir de devlet reisi nasıl davranacak? Devlet reisi benim davrandığım gibi davranırsa hakka karşı hürmetsizlik etmiş olur, haksızlık etmiş olur. Ben devlet reisi gibi davranmış olsam yine haksızlık etmiş olacağım. Dil hükmünde olan alimler iki taraftan birisinin yaptığı şeyi, yapması gereken bir şey kendisi üstlense orada da yine haksızlık etmiş olacak.
Evet.
Anladın mı abi? Dolayısıyla bazen olur mesela devleti ilgilendiren bir problem oluyor, bir sıkıntı oluyor. Burada devlet reisi ve devletin başında olan görevli insanlar, çünkü bizim namımıza biz görevlendirmişiz. 4 sene, 5 sene bizim yerimize iş yapın diyoruz biz burada.
Evet. Hı hı.
Ve onlara biz yetki veriyoruz.
Hı.
Adam desek ya benim işte yapmam, yapamam. Kendisini halktan birisi gibi kabul edip bizim davrandığımız gibi davranırsa zulmetmiş olur.
Değil mi?
Tabii çünkü makamın sahibi o.
Ben desem ki madem ki ben bunu seçmişim, dolayısıyla ben de onun yaptığı gibi yapabilirim, neticede aynı yetkiye sahibiz dersem orada bir had ve sınır aşılması söz konusu olur. Haksızlık etmiş olur. Tebliğde de bunu görebiliyoruz abi. Tebliğde şöyle. Mesela diyelim ki bir mürşit camiye gelen insanları tahkir ederek onlara bir şey anlatmaya çalışırsa hiçbir şey yapamaz. Söylediği haktır ama haksız bir yolla anlatıyor. Sadece siz burada cumalarda görüyoruz. Sadece siz burada bayramlarda görüyoruz diyen mürşitler var. Bizim bir kardeşimiz anlatmıştı. Dedi ki bir hocanın elinde diyor altın yüzük gördüm. Öğretmenler odasında samimiyetten dolayı dedim ki ya bu altın yüzük erkeklere haramdır kardeşim, niye böyle şey yapıyorsun? Ama farklı bir edayla söyledim. Yanlış bir edayla. Ben bunu kabul ediyorum diyor. Söylediği hak ama usul haksız. Usul yanlış. Bakıyorsun ki adam orada herkes önünde demiş kardeşim bu benim istediğim gibi davranma hakkım var. Sen buna karışamazsın diye böyle bir mukabelede bulundu. Şu ifadeye bakın. Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam nasihatı bazen damara dokundurur, aksül amel yapar.
Evet.
Yani burada bir insanla belli bir samimi ortama girdikten sonra onu vicdan ayarlayabiliyor.
Hmm.
Yani seni tanımayan, daha tanışmamışsınız, böyle bir durumda olan bir insana bir şey anlattığın vakit şu. Bazen de Halil abi ben şunu gördüm, enteresandır. Sizinle bir ruhi problem yaşamış birisi.
Evet.
Siz yaşamışsınız muhakkak bunu ya da görmüşsünüz.
Hissi mana.
Hissi bir problem yaşamış.
Evet.
Bu adama sen anasına babasına dua etsen de
Hmm.
bu adam zoruna gidiyor.
Allah Allah.
He desen gel beraber Kur'an okuyalım işte şöyle gel beraber hizmete gidelim, adam zoruna gidiyor yani. Bu adama da yine hakkı senin söylemeye hakkın yok. Çünkü aksülamel edecek. Bu adama söylemen gereken hakkın onda birini bile onun sevdiği ve kendisinden bir şey alabilecek bir durumda gördüğü bir adama söyletirseniz hak usul olur işte.
Hı hı. Daha doğru.
Dolayısıyla bunu Üstad Eseri herhalde yani evet aksülamel ediyor yani.
Aksül amel dedi.
Aşağı söyle altın misali, altın yüzük misali verdim ben yani.
Hı hı.
Adam diyor ki bu benim hayatım değil mi kardeşim, sana ne diyor? Herkesin önünde söyleyince, usulsüz bir şekilde söyleyince orada bakıyorsun ki hakka da tecavüz etmiş oluyoruz yani.
Evet.
Zulmetmiş oluyoruz yani.
Bir örnek vereyim müsaade ederseniz.
Mesela.
Sabri Arseven abimiz, yani Sıddık Sabri, Santral Sabri, Nur İskele Memuru diye geçiyor Risale-i Nur'da, Barla arkasında. Bu zat Isparta Bedre köyü varmış. Orada imamlık da yapıyormuş.
Bu zatın üstadı ziyaret etmezden evvel aleminde bir sual var. Acaba sigara içmek caiz mi değil mi? Şimdi bu kafasındaki sualin cevabını öğrenmek istiyor da üstadı ziyaret ederken de işte kendilerinin de çiftçi, köylü olmaları hasebiyle ikram olarak da bir bal götürüyor, bir parça bal götürüyor. İşte Üstad Hazretleri orada soruyor. Bu balı diyor siz şeyden nasıl alıyorsunuz?
Petekten.
Petekten nasıl alıyorsunuz? İşte bunların sahipleri yamandır falan böyle. İnsana hücum eder falan. Onun üzerine Sabri abi diyor ki efendim diyor biz peteğe kovanlara tütsü yapıyoruz. Yani duman tutuyoruz. Duman tuttuğumuz zaman da arılar çıkıyor. Biz de balı alıyoruz. Tamam tamam diyor. Tıpkı diyor sigara gibi.
Allah.
Nasıl falan böyle derken diyor ki hani diyor sigara dumanı içeri, afiyet, sıhhat dışarı oluyor ya. Aynen onun gibi dumanı kovana veriyorsunuz, balı da alıyorsunuz diyor.
Mükemmel.
Arılar dışarı, <laughs> duman içeri.
İrşat.
Şimdi mesela Üstad Hazretleri bunu söylediğine göre Allah alem onun kalbine, onun kafasındaki sualin ne olduğu gelmiş veya getirilmiş her neyse. Bunu farklı bir şekilde de söyleyebilirdi.
Evet.
Sen işte Bedri hem imamsın, hem de Risale-i Nur'a talebe olmayı azmetmişsin. Hem bu zamanda Kur'an'a hizmetkar olmayı düşünüyorsun. Ya sana yakışır mı böyle sigara falan yani böyle yani pis işler falan. <laughs> Böyle de denilse yine hak oluyor ama usulde problem oluyor.
Evet. Ama usulde problem.
Hiç incitmeden, <laughs> hiç de o suali sorma şeyini, sıkıntısını yaşatmadan cevabını veriyor. Bu da bir irşat metodu işte.
İrşat. Önemli.
Evet. Biraz önce şey yaptığınız gibi esasta da usulde de şey olması lazım, hak olması lazım.
Hak.
Tebliğde de böyle demiştik ya, yine ben sizin söylediğinize tamamlayıcı bir bilgi olması için tebliğde niyet halis olması gerekiyor.
Evet. Maşallah.
Yani benim niyetim bu adama işte bak ben senden daha iyi biliyorum falan gibi olursa veya sen işte şöyle böyle adam, biz seni kurtarmak için işte bunlara, yani bunlar değil, bizim niyetimiz sırf Allah rızası, halisane ve ondan bir daha üstün olduğumuzu veya onun kusurunu ortaya çıkarmak o falan, o manada işte şeyler olmamalı. Tebliğde niyet halis olduğu gibi üslup, yani ona karşı konuşma temiz olmalı.
Hak.
Temiz olmalı.
Hak olacak.
Yani incitici olmamalı, kırıcı olmamalı, irşad edici olmalı.
Bunun için örnek veriyorlar. Mesela iyi verim alabilmek için bir kere kaliteli tohum olması gerekiyor.
Evet.
Bir. İkincisi verimli toprak olması gerekiyor.
Güzel.
Üçüncüsü uygun mevsim olması gerekiyor.
Hepsi olmaz.
Dördüncüsü ehil çiftçi olması gerekiyor. Şimdi bunların hangi birisinde yüzdelik oranında düşme olursa neticeye o nispette eksiklik yansıyor. Yani Kur'an ve sünnet mizanlarına uygun mu nasihat ediyorsun? Bir. Ondan sonra nasihata muhatap olacak kişinin aklı ve kalbi buna muhatap olabilecek mi? Yani şimdi ben size telefonu çevirdim ama karşı tarafın telefonu kapalı yani.
Olmaz ki.
İşte istersen 1000 defa ara yani, o bir türlü düşmeyecek telefon. Zamanı uygun mu? Mevsim de esas ya.
Evet.
Yani kışın mesela en kaliteli, en güzel tohum senin elinde olsa kışın toprağa atarsan toprak ona ihanet eder yani. Netice alamazsın. Halis niyet ve güzel üslupla anlatmak gerekiyor. Buna kavli leyin diyoruz mesela.
Evet.
Hani Hazreti Musa'ya kime karşı kavli leyin kullan diyor Allah?
Evet. Firavun'a.
Firavun'a karşı kavli leyin kullan diyor yani. Bu şekilde nasihat etmek. Üstadımız bütün bunları topladığımızda tebliğ böyle olmalı da yine de tebliğ bence, yine de tebliğ ben size değil de kendi nefsime yapmam lazım.
Zaten o he.
Esas, en birinci esaslardan birisi de bu olması lazım.
Bak Üstad diyor ya, Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi bu zamanda diyor, ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor.
Hı hı. Hı.
Ehli hak bil mecburiye eneyi terk etmekle hakka hizmet edendir. Şimdi bak, ehli dalalet eneye binmiş, dalalet vadilerinde koşuyor.
Hı.
Ehli hak hakka hizmet edecek mi? Evet. Şartı şu, eneyi terk edecek.
Hı. Maşallah.
Bak mesela geçmiş asırlarda büyük mürşitler talebeleri nasıl terbiye ediyorlardı?
Hı.
Ey oğul diye başlarlardı. Ey mürid diye başlarlardı. Ey muhatap diye başlarlardı. Ey cemaat diye başlarlardı, değil mi?
Ey münafıktı diyenler olmuş.
İşte yani işte ondan sonra da ey dinini dünyaya satan bedbaht, ey münafık.
Allah Allah.
Tabi bunlar çok var yani mesela şeye baksan Abdülkadir Gilani gibi mürşitlerin kitaplarına baksanız onları görürsünüz. Tabi. Şimdi Üstad ne diyor? Ey bedbaht nefsim.
Kendi nefsine.
Ey şikemperver nefsim. Ondan sonra işte ey dinini dünyaya satan nefsim mesela.
Madem diyor nefsim emmaredir,
Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez.
öyleyse nefsimden başlarım.
Şimdi bu gibi tabirlere baktığımız vakit demek ki bu asırda ya da herhangi bir asırda o asrın mezakına uygun da bir tebliğ metodu da vermek de hak oluyor. Belki anlattıkları şey aynı.
Neticede Kur'an anlatılıyor.
Evet.
Ama o zamanki insanlara bu, bu zamanki insanlara bu. Eğer o zaman belki de ey bedbaht nefsim diye başlamış olsaydı belki çok insana tesir etmeyebilirdi belki, bilemiyoruz. Ama biliyoruz ki bu asırdaki insanlar enaniyetli olduğu için doğrudan onlara hitap ettiğiniz herhangi bir şeyi doğrudan almazlar.
Hı hı. Maşallah.
Adam ihtiyaç hissetmiyor ki.
Allah razı olsun.
Çok iyi bir pencere açtık, Allah razı olsun.